Öncelikle
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Sizlerle bugün
Need for Speed oynayacağız.
Yanımda
Ben
ve
Ege var.
Bu benim YouTube kanalım. Bu YouTube kanalının çoğu benim ama niye yanımda Ege Ömer var, ben yanımda Ömer var diyecektim. Ömer yanımda Ege var dedi. Neyse, hoş geldin Ömer. Hoş geldin Ömer.
Hoş bulduk Ege.
Nasılsın?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim. Başında yapacaktın. Artık çok geçe git. Arkadaşlar sizlerle bugün Need for Speed'de yarışacağız bu arada. Lan ses git. Konuşmadık bir ara. Böyle sessiz kaldık. Bir Ömer bir ben yarışacağız.
Ve oyunu bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. 10 videoda oyunu bitir. Arkadaşlar 10 videoda oyunu bitirmeye çalışacağız.
Ömer'le bizim amacımız Volkswagen'i açmak. Golf.
Evet. Ferrari'yi 10 ya da 15 şeyde videoda bitireceğiz arkadaşlar.
Ferrari yok ki bizde.
Ferrari'yi alacağız. 10 ya da 15.
Ferrari. Kırmızı kırmızı. Keşke bizim olsa bu. Bebeğim. BMW'miz var bizim.
BMW ile arkadaşlar.
BMW M3.
BMW ile BMW M3 Colt 1999 karşı Volkswagen Golf GTI.
Ah şu Egehan abi. Ömer ne vuruyorsun benim enseme?
Lapus diye ses çıkıyor ya, çok güzel. Ege'nin ensesi çok güzel, lapus diye ses çıkıyor Ege'nin ensesinden.
Hadi. Bekliyoruz. Buraları bence durdurayım ben.
Söyleme.
Arkadaşlar başlıyor. Geliyor BMW'miz. Kazanacağız. Kazanacağım daha doğrusu. Ömer sonra oynayacak. Lan adam bizden önce başlıyor ya. Hile bu. Sinir oluyorum. Niye bizden önce başlıyor? Nitro
Hemen kullanma.
Nasıl kullanıyorduk? Ben unutuyordum. Yetişmek için kullanıyorum ama. Lan oyun yine laglı. Benim tablet laglı ya. Sıkıntı var.
Çok oyun vardı oyunda.
4-5 tane var en azından.
Yok. 8 tane.
Minecraft zaten çekmediğim için yok.
Bak bence Minecraft yüzünden çöküyordur.
Bir dakika. Heh. Düzelteyim şunu. Tamam, resmi. Ha yeter be. Kaybedeceğiz ya. Adam önden başlıyor ki. Şike var. Değil mi?
Az kaldı kanka yetişme.
Ha kesin kesin.
Bak.
Adam ta nerede? Uzun sürdü ha yarış. Hadi la.
Daha yarış.
BMW'mizle yarış kazanalım.
Bence kazanırız.
İnşallah iyi.
2'ye 2 güzel değil.
Aa, hay ağzına. Çıkacak zamanı buldu ya.
Ben Sude ve Berk'im.
Hadi abi yetişeceğiz yetişeceğiz. Nitro, Need for Speed.
Need for Speed Lady.
Arkadaşlar galiba kaybedeceğiz.
Ege daha çok var bitiş çizgisine. Ve fullük bir nitro onu geçmeye yeter.
Aha.
Az kaldı. Kanka geçebilirsin. İnanıyorum.
Nitro. Abi oyun çöküyordu. Anam yetiştik.
Çarp.
Vay.
Çarp Ege.
Modifiyeli hem de. Hızla.
Nitro Ege.
Hadi bak. Lan çık önümden.
Çarp ona.
Çık lan. Abi az kaldı. Hayır. Hayır. Abi çık önümden. Senin yapacağın işe.
Hadi abi. Hadi. Hadi. <laughs> Burun farkıyla ya.
Burun farkıyla ya.
Diriri. Diriri diriri diye ses
Onun içindeki adam robot mu?
galiba. Ha? Dinini. Dinini dinini. Ağlıyoruz. Ağla çikolataları. Canım çekti. Nesne'ye ağla yazarsanız ağla çikolatası. Çikolatası olur. Yazımlı nesneler var ya. İyi diye tıkla. Volkswagen daha yok. GTA.
Volkswagen Golf'ten bir tane eksiz ya.
GTA.
Bir puan eksiz be. O 275, biz 274. Volkswagen Golf'le gidiyorsun be abi.
Bak bu kadar farklı.
Hadi. Evet. Arkadaşlar durduruyoruz. Devam ettir.
Arkadaşlar devam ediyoruz videomuza.
Evet gençler geldik.
Hemen nitroyu kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Adama yetişmek için.
Pof.
Bir iki işte. Arkadaşlar adamı görebiliyorum. Çok yakın. Çok yakın.
Var ya bunu giyer ile oynayacağım. Bir de arabayı içten görsen tam olur. Değil mi?
Aslında böyle de güzel.
Hak et.
Arkadaşlar birinciliği onun elinden almamıza çok az kaldı.
Ben kazanamadım, Ömer kazanır inşallah.
İnşallah kanka. Arkadaşlar çok az kaldı. Nitro dolunca basacağız.
Biraz sesli konuş. Sesin gelmiyor yoksa videoda.
Arkadaşlar birazdan ya da şimdi.
Önüme geçersen.
Oo. Geçti. Tamam. O seni artık geçemez.
Sıkıntı yok arkadaşlar. Yendik, şişirdik, dolma yaptık, yedirdik.
Ve öyle derken Ömer Yiğit Gazi geçilir. Ve Ömer ağlar.
Daha 70.
Dereri.
Oo, daha kaç metre var aramızda? Daha 70 metre var arada.
Deneni. Adam ağlar.
80 oldu.
Ve adam ağlar. Dereri.
Arkadaşlar şuradan gidelim.
Hayır, nitro yapsaydın havadan geçebilirdin içeri. Ve Ömer Yiğit Gazi kazandı.
Adam şu anda bize sövüyordur.
Belki sövmez.
Adam şu anda bizim yanımızda olup biz dövmek istiyordur. Kaybettiği için.
Arkadaşlar bunu bilin ki yakında YouTube kanalımıza Slither.io neydi lan? Spinner.io falan IO oyunları da gelecek. Ömer o oyunlarda bir sürü kez birinci oldu. Ömer iyi oynuyor o oyunları.
Görevimiz. Ege arabayı mı yükseltsek ya?
Gerek yok.
Ama birazdan 2-3 level sonra 295'ten yukarı olmamız gerekecek. Girmek için. Ama tek başına.
Ha, videoyu durduralım. Dur dur. Evet arkadaşlar.
Ben buradan yavaşlasam.
Tamam. Bas gaza.
Ege hızlı olman lazım. Yarım 30 saniye sonra bitecek süre. Arkadaşlar en güzel 4 kişilikler.
Bir de oyunu arkadaşınla oynayabilsen tam olacak.
Ay, Minecraft'taki Ender abi geldi aklıma. Enderman. Gözüne bakınca nasıl saldırırdı. <laughs> Düşünsene burada Minecraft'ta Steve geçiyormuş. Düşünsene ne yaparsın Ömer?
Ben Steve ezerim.
<laughs> Çok komik olmaz mı? Bence bitiremeyeceğiz.
Daha var Ege. Yapacağım. Her türlü iddiasına girerim.
Aha yaptık. John Cena. Düt düt düt. <laughs> Tamam, kazandık. Ömer, o zaman bu videonun da burada sonuna gelelim mi?
Ha? 13 dakika olmasını bekleyin. Ne yaptın kankam benim şimdi? Şimdi sonuna gelelim. Hepinize güle güle arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Dur.
Bir de
Evet arkadaşlar, like ve yorum atmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız ya, videolarımdan hızlıca haberdar olmak için abone ol tuşunun yanındaki çan butonuna basarsanız videolarımdan çok çabuk haberdar olabilirsiniz. Like ve yorum atarsanız sevinirim. Hepiniz
arkadaşlar bu videoya 25 görüntülenme istiyoruz.
Hayır diyeceğim, bu ne olmayacak mı? Manyak. Evet arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Güle güle. Aynen.